Ne kadar güçlü olursanız olun, herkesin ona ihtiyacı vardır.
Species, no matter how powerful you are. Claws, jaws and horns are fine, but if you don't have those, you need to find another method.
Pençeler, dişler ve boynuzlar iyidir. Ancak eğer bunlara sahip değilseniz başka bir yöntem bulmanız gerekir.
Quite a useful one is simply to play dead or keep a sharp lookout.
Ölü taklidi yapmak da işe yarayabilir. Ya da etrafı gözlemek.
If you see one of these lurking in a swimming pool, there's a number you can call.
Eğer bunlardan birini yüzme havuzunda bulursanız arayabileceğiniz bir numara var.
But there's no real defense against some creatures.
Ancak bazı hayvanlardan korunmak mümkün olmayabilir. Doğu Afrika'dan başlıyoruz.
We start, though, in East Africa, the immense bowl of the Ngorongoro crater.
Ngorongoro kraterinin uçsuz bucaksız çanağından. Buradaki yanardağda uzun zamandır hareket yok.
There's no longer any volcanic activity here, but predators are very active and nothing survives unless it can defend itself.
Ama yırtıcılar oldukça hareketli ve hiçbir varlık kendini savunmazsa hayatta kalamaz.
Cape buffalo gather here in large herds.
Afrika bizonları burada büyük sürüler halinde toplanıyor. Her bir sürüde 300'den fazla hayvan var.
They can number more than 300 individuals.
Yılın büyük bir döneminde erkekler küçük bekar gruplar halinde yaşıyorlar.
For most of the year, the males live in small bachelor groups.
Ana sürüye Ekim'de, yani üreme mevsimi başladığında büyük boynuzları ile donanmış olarak katılıyorlar.
Equipped with massive horns, they only join the main herd when the breeding season starts in October. This is when the females give birth and when all the adults become especially protective.
Bu dönem dişilerin doğum yaptığı ve yetişkinlerin özellikle de daha koruyucu olduğu zamanlar. Bu yüzden dişi aslanımız sadece izliyor.
And this is why a lioness is watching. And so are the rest of her pride.
Ve ailenin geri kalanı da. Aslanlar kedilerin sıklıkla gruplar halinde avlandığı tek türüdür.
Lions are the only species of cats that often hunt in groups.
Bu da ne kadar iyi savunmaları olursa olsun kendilerinden daha büyük avlara saldırabilecekleri anlamına gelir.
This means they can attack prey much larger than themselves, no matter how well defended it might be. Although buffaloes have poor sight and hearing, they have an excellent sense of smell, and an adult buffalo is also an immensely powerful beast.
Bizonların görme ve işitme duyuları zayıf olmakla birlikte koku alma yetileri mükemmeldir ve yetişkin bir bizon muazzam güçlü bir hayvandır.
It can disembowel a lion with one thrust of its horns, or even trample it to death.
Tek bir boynuz darbesiyle bir aslanın karnını deşebilir, hatta ayakları altında çiğneyebilir.
The lions know this, and they approach with great caution.
Aslanlar bunu bilirler ve bu yüzden büyük bir dikkatle yaklaşırlar.
But it's not the mature males the lionesses are after.
Ancak dişi aslanlar yetişkin erkeklerin peşinde değildir.
It's any vulnerable individual who might get isolated, or a newborn calf.
Daha çok yalnız kalmış, korumasız bir hayvan ya da yeni doğmuş bir buzağı kollarlar.
The buffaloes instinctively know that the best way to protect a calf is to keep it in the center of the herd.
Bizonlar içgüdüsel olarak bir buzağı korumanın en iyi yolunun onu sürünün merkezinde tutmak olduğunu biliyorlar.
And the lions know that the best way to break up a herd is to charge it again and again.
Ve aslanlar da sürüyü dağıtmanın en iyi yolunun tekrar tekrar ataklarda bulunmak olduğunu.
Once an individual has been separated from the herd, its horns are no longer enough.
Bir hayvan sürüden bir kez ayrıldı mı artık boynuzları yeterli değildir.
The lionesses close in from all sides.
Aslanlar dört bir yandan sarıyorlar.
Keeping clear of the horns, they finally attack from the rear, which is no longer protected by the herd.
Boynuzlarından uzak durarak artık sürü tarafından korunmayan hayvana yakından saldırabilirler.
Just as they have a sophisticated hunting pattern, so the feeding also follows a strict order.
Tıpkı avlanma teknikleri gibi yemek dağılımı da oldukça sofistikedir. İlk önce erkekler beslenir, sonra dişiler ve yavrular katılır.
The males feed first, followed by the lionesses and the cubs. In the buffalo herd, the mother tends her calf also within an ordered society.
Bizon sürüsü de belli bir düzeni olan bir topluluktur. Sürü halinde kalmak o kadar etkili bir savunmadır ki aslında kör ya da sakat hayvanlar bile sürülerin içinde hayatlarına devam edebilirler.
Indeed, the herd is such an effective defensive unit that even blind or lame individuals continue to thrive within it.
Did you know that hatchetfish of the Amazon defend themselves in an extraordinary way?
Amazonların balta balığının kendisini sıra dışı bir yolla savunduğunu biliyor muydunuz?
And when danger approaches, in the shape of the tucanare fish, they literally take to the air.
Tukonari balığı saldırıya geçtiğinde resmen kendilerini havaya atarlar.
And did you know that the black and white moth caterpillar escapes its ant predators by lowering itself from its threatened branch on a fine silken thread?
Peki ya siyah beyaz güve tırtılının karıncalardan kaçmak için ipekten ipiyle kendini aşağı sarkıttığını biliyor muydunuz? Evet, nasıl olursa olsun kaçmanın bir yolunu bulmalısınız.
Yes, you've got to escape any way you can, up or down, but another method of defense is simply to bluff and make yourself look bigger than you are.
Yukarı ya da aşağı doğru. Ancak başka bir savunma yöntemi de sadece blöf yapmak ve kendinizi olduğunuzdan daha da büyük göstermektir.
And you can do this with quills,
Bunu dikenlerinizle de yapabilirsiniz. Bu koca göz gibi kanatlarınızı açarak da.
or by spreading your wings like this dikkop, or simply by blowing yourself up.
Ya da kendinizi şişirerek.
The cobra spreads out its hood,
Kobra boynunu genişletir.
and the praying mantis rears up on its hind legs and spreads out its arm.
Peygamber devesi ise arka bacaklarının üzerinde yükselir ve kollarını açar.
The pufferfish of the Indian and Pacific Oceans inflates itself by swallowing water,
Hint ve Pasifik okyanuslarının kirpi balığı su yutarak kendini şişirir.
so that by the time it encounters a group of hungry sea lions, it's round as a football and bristling with poisonous spikes.
Ve bir grup deniz aslanı ile karşılaştığında bir futbol topu gibi yüz yuvarlaktır ve zehirli okları diken dikendir. Kesinlikle iştah açıcı bir yemek değil.
Definitely not an appetizing meal. You also get freshwater pufferfish, and these live in Lake Tanganyika in East Africa.
Tatlı su kirpi balıkları da vardır ve bunlar Doğu Afrika'nın Tanganyika Gölü'nde yaşarlar.
Unlike their seagoing relatives, they're not armed with spikes, but they do have the same ability to inflate themselves.
Denizlerdeki akrabalarının aksine onlar dikenli değillerdir ama aynı şekilde kendilerini şişirebilirler.
They do this when they're threatened, and in this case, it's not a sea lion that's after them, but an otter.
Bunu tehlikede oldukları zaman yaparlar ve bizim durumumuzda peşindeki bir deniz aslanı değil bir susamuru.
Instead of swallowing water, they swallow air, and so make it difficult for the otter to grab hold of them.
Su yutmak yerine hava yutarlar ve böylelikle susamurunun kendilerini tutup yakalamasını zorlaştırırlar.
Eventually, the otter grows tired of trying to get his teeth into his balloon-like meal and gives up.
Sonunda susamuru bu balonu yakalamaya çalışmaktan yorgun düşer ve vazgeçer.
And with a splutter of bubbles, the pufferfish reduces himself to normal size and swims away.
Ve baloncuklar püskürterek kirpi balığı söner ve yoluna devam eder.
From Lake Tanganyika, we head out across the Indian Ocean to the island of Sri Lanka.
Tanganyika Gölü'nden Hint Okyanusu Sri Lanka adasına doğru yola çıkıyoruz.
Rice is the staple diet here, and as they work the rice paddies, it's the people who have to defend themselves.
Burada pirinç başlıca besindir. Bu çeltik tarlalarında savunulması gereken biri varsa o da insanın ta kendisidir.
There are 25 species of cobra worldwide, but only one species in Sri Lanka, the highly poisonous spectacled cobra.
Tüm dünyada 25 tür kobra yılanı bulunmaktadır. Ancak Sri Lanka'da yalnızca bir türü, oldukça zehirli olan gözlüklü kobra bulunur. Çeltik tarlalarında yaşasalar da asıl avları insanlar değildir.
And although it lives right in the rice field, man is not its prey. It feeds on the paddy field rats, and in the process is actually doing the humans a favor, as the rats eat a quarter of the country's rice crop.
Onlar tarla farelerinin peşindedirler ve aslında ülke mahsulünün dörtte birini sömürmekte olan fareleri temizleyerek insanlara iyilik yapmış olurlar.
There are receptors on the tip of the cobra's tongue that enable it to taste chemicals in the air and in the ground, and in this way it can follow the scent of the rat through both mud and water.
Kobranın dilinin ucunda alıcılar vardır. Bunlar havadaki ve yerdeki kimyasalları algılamasını sağlar. Böylelikle farenin kokusunu hem çamur hem de su içinde takip edebilir.
Cobras are one of the most poisonous of all snakes, and once the rat has been bitten, it dies almost instantly.
Kobralar tüm yılanların en zehirlilerinden biridir ve fareyi bir kez ısırdıklarında hayvan neredeyse anında ölür.
The snake then expands its jaws, and the rat is not chewed but swallowed whole.
Çenelerini genişletip fareyi çiğnemeden bir bütün olarak yutarlar. Ardından kemiklerle beraber her şey tamamen sindirilir ve bu yemek kobraya bir ay boyunca yetebilir.
It is then completely digested, bones and all, a meal that can last a cobra a whole month. In Sri Lanka, there is one cobra to every hectare of rice.
Sri Lanka'da bir hektar çeltik tarlasına bir kobra düşer.
They're so common that humans that work in the rice fields barefooted are at risk.
O kadar sık rastlanırlar ki bir pirinç tarlasında çıplak ayakla yürümek büyük risktir.
Out in the open, a cobra's warning is clearly visible.
Açık alanda bir kobrayı fark etmek zor değildir.
It defends itself by expanding its neck bones to display its famous hood.
Kendini savunmak için boynunun etrafındaki kemikleri esneterek meşhur görüntüsüne kavuşur.
There's a legend that a cobra once spread out its hood and sheltered the Lord Buddha from a storm.
Efsaneye göre bir zamanlar kobra boynunu genişleterek Tanrı Buda'yı fırtınadan korumuştur. Buda da teşekkürünün ifadesi olarak iki parmağını kobranın ensesine koyar ve oluşan bu lekeler bugün Buda'nın bir lütfu olarak görülür.
In gratitude, the Buddha laid two fingers on the cobra neck, and this mark remains today as a special sign of the Buddha's favor. The men who do the heavy work in the rice fields at least have the protection of their hoes, and while they're actually cultivating the soil, the visibility is good.
Çeltik tarlalarında ağır işleri yapan erkeklerin korunmak için en azından çapaları var ve toprağa sürdükleri sırada toprak açıktır ve tehlikeyi görebilirler.
But it is the women who weed and then harvest the crop.
Ancak yabani otları temizleyen ve mahsulü toplayan kadınlardır ve büyüyen çeltiklerin arkasında gizlenen kobralar bu kadınlar için gerçek bir tehlikedir.
And for them, the cobras concealed in the growing rice are a real hazard. Cobras only become aggressive when they think that they're being attacked, but the women have no defense.
Kobralar yalnızca bir tehdit hissederlerse saldırganlaşırlar. Ancak kadınların hiçbir savunmaları yok.
Every year, over 2,000 people are bitten by spectacled cobras, and over 200 die.
Her yıl 2000'den fazla kişi gözlüklü kobralar tarafından ısırılır ve 200'den fazlası ölür.
Did you know that there's a moth in Nepal, the Atlas moth, that has a snake's head effect on its wings?
Nepal'deki bir güvenin, Atlas güvesinin kanatlarının üzerinde yılan kafası görüntüsü olduğunu biliyor muydunuz?
There's its dark eye and mouth, and it uses this to scare predators away.
İşte gözleri ve ağzı. Bu sayede yırtıcıları korkutup kaçırabilir.
And did you know in Belize, in the Caribbean, there's a caterpillar that deceives predators by disguising itself as a bird dropping?
Ve Karayipler Belize'de kendini kuş dışkısı gibi göstererek düşmanlarını kandıran bir tırtıl olduğunu biliyor muydunuz?
And it's called, yes, you guessed it, the bird dropping caterpillar.
Ve adı da, evet bildiniz, kuş boku tırtılı.
We've looked at one way of defending yourself.
Kendini savunmanın bir yolu da bu.
Bluff like mad.
Olabildiğince blöf yapmak ve kendini olduğundan farklı göstermek.
Make yourself look bigger. But in the natural world, there's a whole armory of defenses.
Ancak doğada da bir sürü savunma tekniği vardır. Ve başka bir tanesi de sayıların avantajını kullanmaktır.
And one of them is that there's safety in numbers.
Ve bu sadece kaç kişi olduğunuzla da ilgili değildir.
And the numbers don't have to refer to individual animals. It's thought that zebras confuse their predators by the baffling variety of their stripes.
Zebraların çizgilerini yırtıcıların aklını karıştırmak için kullandıkları düşünülmektedir. Bazı hayvanlar iğne gibi sivri dikenlerin arkasına saklanırlar.
Some creatures hide behind a layer of needle-sharp spines. Others feel safer tucked up in a hard shell.
Bazıları kendilerini sert kabuklarının içinde güvende hisseder. Kamuflaj da her zaman hayatta kalma mücadelesinin bir parçası olmuştur.
Camouflage has always been a part of the battle for survival.
Bu yılan bile yanındaki ağaca tırmanan keçi sağanını göremiyor.
Even a snake can't see this potted bird, which is clinging to the tree right beside it. And which is a stick, and which the insect?
Peki hangisi böcek, hangisi dal?
This emperor moth has warning eye spots on its wings,
Bu imparator güvesinin kanatlarında etrafı uyaran gözler var.
while on the wings of the hairstring butterfly there's a false head.
Sevbeni kelebeğinin kanatları üzerinde ise sahte bir kafa.
The leaf fish looks exactly like a leaf.
Yaprak balığı tıpkı bir yaprak gibi görünür.
But another great technique is to play dead.
Ama başka bir harika teknik ise ölü taklidi yapmaktır.
The tarantula releases a cloud of eye-aggravating hair,
Tarantula göz için tehlikeli olabilecek tüyler püskürtür.
while the darkling beetle sprays out a foul-smelling liquid.
Kara böcekse pis kokulu bir sıvı.
In fact, nasty smells are perhaps the ultimate deterrent, and the expert at that is the skunk.
Hatta kötü kokular belki de en önemli caydırıcıdır ve bu işin ustası kokarcadır.
His underwater equivalent is the octopus, although the octopus and the sea hare use ink for their chemical defense.
Ve onun su altındaki muadili ahtapottur. Ancak ahtapotlar ve deniz tavşanları kimyasal savunma silahı olarak mürekkep kullanırlar.
But let's join our wild crew now.
Hadi şimdi vahşi ekibimize katılalım.
They're in Florida, where there's a company called Pesky Critters.
Belalı Hayvanlar adlı bir firmanın bulunduğu Florida'dalar.
Your only defense is there's something strange in the waterworks.
Suda garip bir şey gördüğünüzde savunmanız onlar olacak.
At the very tip of Florida, there's a huge area of natural mangrove swamp known as the Everglades.
Florida'nın en ucunda Everglades olarak bilinen muazzam bir mangrove bataklık alanı bulunuyor.
The residential areas of Miami, which reach right to the edge of it, are drained by many canals and lakes.
Pek çok kanal ve göletin olduğu Miami'nin yerleşim bölgeleri bataklık kıyılarına kadar ulaşmış. Ve burada banliyö su yolları üzerinde ekibimiz kamerasını kurdu.
And it's here on these suburban waterways that our crew have set up their camera. They're trying to get the shots of the wild alligators that swim up the canals from their natural habitat and take up residence on local riverfront estates.
Doğal ortamlarından çıkıp kanallar boyu yüzen ve yerleşim bölgelerinin içinden geçen nehirlere kadar ulaşan vahşi timsahları görüntülemek istiyorlar.
Alligators are protected, and the rising numbers drive many to seek new territories.
Timsahlar koruma altındalar ve sayıları arttıkça yaşamak için yeni bölgeler aramaya başlıyorlar.
These are often the weaker specimens, but they can still catch and eat people's cats and dogs.
Genelde bunu yapanlar güçsüz hayvanlar oluyor. Ancak halen ev kedi ve köpeklerini yakalayıp yiyecek kadar güçlüler. Belalı hayvanlar Todd ve Jill tarafından işletiliyor.
Pesky Critters is a company run by Todd and Jill, and they're called in to capture the alligators and then return them to the wild.
İşleri timsahları yakalamak ve sonra vahşi yaşama tekrar geri bırakmak.
This alligator has been lured close by a tempting bit of bait, close enough to be filmed as he's brought onto dry land.
Bu timsah iştah açıcı bir yemle önce kıyıya çekildi. Şimdi de karada ve ekibimiz ondan görüntü alabiliyor.
To protect the handlers, its jaws are then fastened together with adhesive.
Güvenlik amaçlı timsahın çenesi bantla kapatılıyor. Timsahlar burun deliklerinden nefes alıp verdikleri için bant onlara hiç zarar vermiyor.
Alligators breathe through their nostrils, so the tape doesn't harm them at all. And this is what one Miami resident saw as he was about to take a swim in his private pool.
Ve bu da bir Miami'linin tam havuzuna atlayacakken karşılaştığı manzara.
An alligator had crept in overnight.
Bir timsah gece boyunca sürünerek gelmiş.
Another job for pesky critters.
Belalı hayvanlar için yeni bir görev.
Fortunately, this time the alligator is small enough to be scooped out in a net.
Neyse ki bu defa timsah ağla çekip çıkarılacak kadar küçük. Bir de yetişkin bir timsah olduğunu düşünün.
Imagine if he'd grown full size. They can grow up to 6 meters in length.
6 metreye kadar büyüyebiliyor çünkü.
All right, you got some tape? Where's your tape?
This one might be small, but it still packs a powerful bite.
Küçük olabilir ama yine de güçlü bir çenesi var. Bu yüzden o da bantlanıyor.
And once again, its dangerous jaws are taped up.
Kameramandan bir lokma ısırmak yok.
No nipping a passing cameraman.
Jump in.
He's not going to be destroyed, is he?
No, these little ones we still let go.
Right, just get us through it. And then taping.
You grab his head and get his mouth, and I'll take.
Right, one more shot. Stay there, folks. In the crouched position. You're just in there.
How's that? Well, you want to touch it?
It's safe now to give it a gentle stroke.
Artık tatlı bir okşayış için güvenli.
1, 4, 3, take 2, and board.
Excellent.
Yeah?
That's good, yeah. That's fine.
Great. It's kind of weird, there's lots of crosswords there.
Crosswords?
Can we just start?
Well, we can just do that as we just cut away from here. He's a little bit too long.
The final sequence in this Wild Crew documentary is to follow Todd and Jill as they find a suitable release site.
Bu vahşi çekimin son ayağı onların vahşi hayata salınışlarını görüntülemek.
This looks like a good spot right here, Jill.
The canals that drain into the Everglades are ideal, but they must be far enough away from any human habitation so the alligator will swim out into the wilderness and not return to the swimming pool.
Everglades'e bağlanan kanallar ideal. Ancak yerleşim alanlarından yeterince uzağa bırakılmalı ki bu timsah doğal ortamından tekrar bir yüzme havuzuna geçiş yapmasın.
This little fellow is untaped and into the water he goes.
Ufaklığın bandı çıkarıldı ve suya bırakılıyor.
He looks a little lost and lifeless at first, but he gets the idea in the end.
Başta biraz cansız ve şaşırmış gibi ama sonunda olayı kavradı.
Bye for now.
Bu kertenkelenin bir yırtıcıdan kaçabilmek için kuyruğunu bırakabileceğini biliyor muydunuz?
Did you know that a lizard will shed its tail to escape a predator? Better to lose your tail to a scorpion than lose your life.
Bu akrebe canınızı vermektense kuyruğunuzu vermek daha akıllıca olabilir.
The tail anyway soon grows back.
Kuyruk mu? Nasıl olsa tekrar uzayacak.
And did you know that decorator crabs defend themselves by cutting off pieces of sponge with their claws and sticking them onto their backs?
Peki ya dekoratör yengeçlerin sünger parçalarını kıskaçlarıyla kesip üzerlerine yapıştırarak kendilerini savunduklarını biliyor muydunuz?
Predators, they hope, won't think they're a crab, but a piece of sponge.
Avcıların onların yengeç değil, sünger olduğunu sanmalarını umuyorlar.
Finally, we head south for an animal that posts its own sentries and has its very own site on the internet.
Son olarak güneyde kendi nöbetçileri ve iletişim ağları bulunan bir başka hayvana bakacağız.
The Kalahari Desert in southern Africa doesn't look a very hospitable place.
Güney Afrika'daki Kalahari Çölü pek misafirperver bir yer gibi görünmüyor.
It is, however, rich in wildlife, and one of its inhabitants that's acquired a worldwide following is the meerkat.
Gel gelelim oldukça zengin bir yaşam alanı ve sakinlerinden biri dünya çapında bir hayran kitlesi olan mirketler.
In hilly terrain, meerkats make their homes in rock crevices.
Dağlık alanlarda mirketler evlerini kaya oluklarına yaparlar. Ama burada, bu kumlu düzlüklerde 20 ila 40 hayvandan oluşan geniş aile grupları halinde barındıkları oyuklar kazıyorlar.
But here, in these sandy plains, they dig burrows where they live in large family groups of between 20 and 40 individuals. A litter usually comprises between 2 and 5 kits, as the kittens are called.
Bir batında genelde 2 ila 5 yavru olur. Kör doğarlar ancak kısa zamanda mükemmel bir görme ve koku yetisi geliştirirler.
They're born blind, but soon develop an excellent sense of sight and smell.
Geceleri çöl soğuktur ve ısınmak için birbirlerine sokulurlar.
It's cold at night, and they snuggle together for warmth. But it's warm outside in the sunlight, and it's here that the youngsters play fun and learn the defensive skills that all highly social animals need if they're to survive.
Ama gün ışığında dışarısı sıcaktır ve yavrular burada hep eğlence için birbirlerini ısırırlar ve tüm sosyal hayvanların ihtiyaç duyduğu savunma becerilerini geliştirirler. Tabii hayatta kalmayı istiyorlarsa.
While the babies continue to feed from their mothers, the adults adopt the pose that's made them so famous.
Bebekler annelerinden beslenmeye devam ederken yetişkinler onları dünyaca ünlü yapan pozlarına takılmışlardır.
They use their tails like the third leg of a camera tripod, and then stand rigidly upright, keeping a sharp lookout for predators.
Tıpkı bir tripod gibi kullandıkları kuyruklarını yere dayar, dimdik ayakta durur ve etraftaki yırtıcıları gözlerler.
And there are plenty of these about: jackals, hyenas, snakes, eagles.
Onlardan da bolca bulunur. Çakallar, sırtlanlar, yılanlar ve kartallar.
Meerkats are highly intelligent animals and make use of every vantage point in their territory.
Mirketler son derece zeki hayvanlardır ve bölgelerindeki her noktayı değerlendirmeyi bilirler.
When they go hunting, an adult teacher accompanies the youngster and shows them how it's done.
Avlanmaya gittiklerinde bir yetişkin gençlere eşlik eder ve onlara avlanmayı öğretir.
They mainly eat insects, ants, small grubs and beetles, even lizards and some types of snake.
Ağırlıklı olarak böcek yerler, karıncalar, kurtçuklar, hatta kertenkeleler ve bazı tür yılanlar. Ve kısa zamanda en sevdikleri atıştırmalıklar için nereye bakmaları gerektiğini öğrenirler.
And soon they know exactly where to look for their favorite snack, a scorpion.
Akrepler.
Mirketler firavun fareleriyle yakın akrabalardır.
Meerkats are closely related to the mongoose. Some scientists think the mongoose has developed an immunity to certain snake poisons, and that the meerkat is immune to scorpion venom.
Bazı bilim insanları firavun farelerinin bazı yılan zehirlerine karşı bağışıklık geliştirdiğini düşünüyorlar.
Nevertheless, he still bites off the stinging tip on a scorpion's tail and leaves it uneaten.
Aynı şekilde mirketler de akrebin zehrine karşı bağışıklık kazanmışlardır. Ancak yine de ilk önce kuyruklarını koparır ve yemeden bırakırlar.
But it's when it comes to avoiding predators that meerkat society really shows its sophistication.
Ancak iş avcıları bertaraf etmeye gelince asıl maharetlerini o zaman gösterirler. Her koloninin bir bakıcısı vardır ve bunlar yavrularla birlikte yuvanın yanında kalırlar.
Each colony has babysitters who remain near the den and keep the youngsters out of trouble. And then there are the sentries who bark out a warning when they spy danger.
Ve bir de tehlike anında uyarı veren gözcüleri vardır.
This time it's a martial eagle.
Bu defaki düşman bir kartal.
When it seems the danger has passed, a sentry crawls out to investigate, and then informs the rest of the colony that the coast is clear.
Tehlike uzaklaştığında gözcü etrafı kolaçan etmek için dışarı çıkar ve sonra da diğerlerine dışarının artık güvenli olduğu bilgisini verir.
And the others soon follow.
Onlar da dışarı çıkmaya başlarlar.
Meerkats are a tasty meal for many predators, and they instinctively know that their most effective form of defense is teamwork, and they developed it to a high degree.
Mirketler pek çok yırtıcı için lezzetli bir yemektir. Ancak onlar içgüdüsel olarak en etkin savunma şeklinin takım çalışması olduğunu bilirler ve bu konuda da uzmanlaşmışlardır.
While hunting, they make purring sounds to keep in contact.
Avlanırken aralarında iletişim kurmak için sesler çıkarırlar.
At least 10 different signals have been recorded, and there are specialized calls for just about everything.
10 farklı çağrıları tespit edilmiştir ve hepsinin ayrı bir anlamı vardır.
Their territory can cover several square kilometers, and no matter what the weather, one watchful sentry always remains on duty.
Bölgeleri birkaç kilometreyi kaplar ve hava nasıl olursa olsun bir gözcü her zaman iş başındadır.